Tnakres online kanalına hepiniz hoş geldiniz efendim. Callisto Protocol olabildiğince... Ne oluyor abicim, bir saniye durun ya. Böyle bir gerilim vermeyin ya. Bir giriş yapayım, dur bir. Olabildiğince hızlı bir şekilde devam ediyor. Hatırlayacaksınız en son video. Ama bir saniye ya. Ben seni öldürmüştüm. Ben seni öldürmüştüm abi. Böyle tombaladan çıkar gibi. Bak hele bak. Bak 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 bak. Oğlum. Sen hayırdır? Ben seni öldürdüydüm. Ya lan durduk yere şey kullandırttınız ya. Yeminimi bozdum ulan. Yeminimi bozdurttunuz bana. Neyse, üstünde bir şey var mı? Onu ver bari. Güzel. Ee, vallahi bilmiyorum sesi duydunuz mu da. Ee, kendinize iyi bakın. Yürü lan yürü, geri dönelim, yürü yürü yürü. Neyse efendim, şaka bir yana biz buradan devam edeceğiz. Burada kalmıştık hatta. O ne lan? Abi bu Son of the Forest serisi gibi. Bu ne lan? Pıtır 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 yürüyen o muymuş? Bu ne ya? Ana Elias burada. Lan.
Calling the tram now. You'll have to sneak out the way you came in.
İyi tamam, çağır bakalım tramı.
Look for a vent in the far corner.
Tamam iyi. İyi tamam, oradan bir çıkış yolu vardır tam köşede. Tamam hadi. Ulan Elias. Bütün gün o salak makinenin başındasın. Yani gez dolaş durumu bende bitmiyor tabi. Ee? Abi tuhaf bir ses geliyor ama bilmiyorum kayda kadar geliyor mu sanki böyle. Allah Allah. Aha. Yemez.
Ey başka bir şey yok zaten. Lan. Oğlum çıkacaksın lan. Baba. Oğlum ben seni... Ya bu ne abi ya? Bu ne ya? Allah Allah. Sevgilisini bekleyen kız gibi. Bu ne abi? Geleyim de şöyle kenarından ah diye öpeyim diyen kız gibi. Bu ne abi? Lan bir sağlık mağlık bir şey verin lan. Emdi çünkü benim sağlığımı. Zibidi. İçeri. Oğlum şuna vuracağım lan. Ha iyi güzel, en azından sağlığımızı al. Al şunu lan. Güzel. Bu arada bir şey diyeceğim. Hiç bakmadım da sağlık var mı bende ya? Hmm, yok. Yapacak da bir şey yok. Haydi bakalım. Valla bu kadar dar yerlere sokmak zorunda mısınız abi bizi?
What was that?
Evet bence de, neydi o? Abi dev gibi bir yaratık gelmesin bak. Baba baba baba. Baba baba. Yemez. Yemez. Bu ne ya? Lan! Oğlum bu ne? Oğlum bana niye bakıyorsun? Lan oğlum bu ne? Aa yeter ama ha. Oğlum çık şuradan lan. Ufacık ufacık gremlinlere bak ya. Allah Allah. Bir gremlinimiz eksikti. O da geldi, tam oldu abi. Oğlum bir yerden bir enerji bir şey çıksın ya. Al dı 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 dı. Yemez. Orada bir şey çıktı güzel de bu müzik sesi niye böyle oldu? Ayıp mı ettik onu vurmakla? Vay baban derdine. Bu kadar kırdık bir şey. Bir şey çıkmadı ya lan buradan. Al şunları. Şunu bir bas şeye. Haydi bakalım. Şunu bir... Bundan da bir halt çıkmadı.
Buradan mı? Çık bakayım. E, nereden gideceğiz şimdi abi biz? Buradan gidebiliyoruz mu? İyi, gidebiliyormuşuz. Çabuk geç lan. Bunun ne suyu olduğu da belli değil, yürü. <laughs> E, kontrolü ver artık ha. Neymiş? B water. Bir aralar biz D'deydik. Biz nereye doğru gidiyoruz ya? Böyle gizli sandık mazlık falan bir şey var mı? Kırılmıyor zaten bildiğim kadarıyla, aynen. Mecbur ineceğiz aşağı. İn bakalım aşağı. Lan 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 lan. Oğlum. Bak hele bak. Bak hele bak. Bak hele bak. Ya senin seni çizeni. Yeri kredimi. Kurşunum da bitti. Süper. Kurşunumuz da bitti. Ee? Use to grab. Oo, güzelmiş hocam. Ee? Güzel. Haydi devam et. <coughs> Bu arada üzerinize afiyet. Biraz kırgınım da.
Right, listen clearly, Jacob.
Ne var lan?
That vent in the far corner will get you to waste processing.
Ee? Burada yaratıklar da var biliyorsun değil mi? Lan ne oluyor? Gir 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 içeri, gir içeri. Dur, geri dön lan. Yürü. Lan Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ulan. Ulan. Kaç kişiler burada? Gel şuraya. Nereye geldim lan ben?
Hocam üstünde bir şey var mı? Yok. Ona robot var burada. Kızgın bir şekilde dolanıyor. Bir şey ver lan. Callisto kredi. Çok lazım ya. Bir sağlık mağlık bir şey vereydin ya ya. Lu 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 lu. Abi Terminator'u severek izledik biz yıllarca. Sonra Terminator bizden oldu. Senin haberin yok tabi. Yani Oscar aldığında ağlamışlığımız var bizim. Bununla kapışmayacağız herhalde ya. Kenardan böyle uzaktan uzaktan hoplaya zıplaya gideceğiz. Gideriz diye düşünüyorum.
Threat condition elevated.
Tehdit tespit edildi. Yok et dedi ya. Ben değilim o, ben değilim. Ben mi yanlış anladım acaba ya? Şunu al. Mermiyi bastın değil mi sen bu arada? Adam içimizden geçecek, mermi basmamışsın daha ya. Adam demiyor artık, robot. Robotçum oradan nereye gidiyorsun sen? Sağa mı dönüyorsun, sola mı dönüyorsun? Ha, sola dönüyor. İyi, güzel. Eğilerek gidelim yalnız biz. Belli olmaz bu arkadaşa. Use ranged weapons shot the robot set. Ana! Şeyle kapışıyorum ben. Robotla V S atacak. Ben bununla nasıl V S atacağım ya? Abi çok kızgın bir robota benziyor. Ha, şuradan çık. Üstünde bir şey var mı acaba? Yok, güzel. Sende var mı? Sende de bir şey yok. O ne ya? Aha, sağlık buldum. Dur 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 dur. Dön oradan. Yürü. Şunu al. Güzel. Şimdi ben bu arkadaşla nasıl çarpışacağım? Topu topu dört tane mermiyle. Bunu gizlice yaklaşamıyor muyum ya? Şu ne şu? Al şunu da.
Al şunu da. Ulan mermi denk geldi. Vallahi iyi oldu ha. Başka bir şey var mı lan burada? Kenarda gezerken bir sürü şey bulduk. Lan.
Threat condition extreme.
Ha. Vurululululu.
Down.
Olululululu. Ay baban derdine.
Inmate, cease all hostile activity.
Yalnız bu robot e, can sıkmaya başladı ha. Gel lan buraya.
In. In. Unit immobilized.
Ha, ne oldu şimdi?
No signal.
Artist. Ne oldu? Zibidi. Artist. Senden bir şey alabiliyor muyum ben? Aa, bir şey düştü lan hakikaten. Ne bu? Dekoder mi? Sine beş vardır hocam hadi. Lan çıka çıka Sine beş dekodere çıktı ya. Lan Terminator anca zaten oradan beri de hatırlıyorum da Sine beş bilmiyorum, hatırlar mısınız arkadaşlar yani. Hatırlayanı var mıdır ki acaba Sine beşi? Hatırlıyorum da doksanlı yıllarda Sine beş furyamız vardı bizim. Yani hoş bir furyaydı. <laughs> Terminator orada film olarak vardı gerçekten de. Terminator iki filmi. Vay çocuğuma benim ha. Vay baban derdine. Ya burada biraz önce kurşun murşun bir şey veriyordun hacı sen. Niye şimdi vermiyorsun? Ama böyle çıplak bir şekilde gitmeyeyim ben ya. Seni tekmeledik zaten. Bu ne? Oho abicim. Ha. Ha? Doç, doçlamam nasıl, güzel mi? He? He? Nasıl, beğendin mi doçlamamı? Güzel bir şey ver lan üstünden. Evet güzel. Bu güzeldi işte. Aferin sana. Sende var mı hocam bir şey? Bende bir şey yoktu. Benim acilen mermi de bulmam lazım ya. O ne o? Ha ben oradan geldim zaten ya. Aynen. Çık bakalım buradan. Genco. Vallahi bu kadar çok ışık tuttuğunuza göre herhalde buradan gideceğiz.
I made it to the tram. Contact me when you get to the checkpoint.
Ha iyi. Vardın mı sen oraya? İyi tamam. Tamam. Allah'ım sen büyüksün ya. Dön şuradan ya. Allah'ım ya. Hadi ama ya. Bırak artık şu kontrolü bana.
One last thing.
Ha.
There's a trap in there to keep inmates from sneaking out.
Nerede var lan tuzak? Tuzak varmış ya şeyler için. Mahkumlar kaçmasın diye. Nasıl bir tuzak var ki ne? Bu mu tuzak? Ayağa kalkıyor. Yo, elektrik elektrik bir şey de yok da şeylere mi değmeyeceğiz? Duvara mı değmeyeceğiz? Ne yapacağız anlamadım ki. Allah Allah. Neyse devam edelim bakalım. Lan bir yerlere değme bak, tuzaklıymış bak burası. Abi ne oluyor ya? Abi Freddy'nin kabusunu izler gibiyim. Bu ne lan? İçeride ne, neler dönüyor içeride? Oğlum bırak aç şu kontrolü bana. Bunu... Oha sandık var lan burada. Bunu alabiliyor muyum ben oradan? Şunu al lan. Bunları açabiliyor muyum ya? Oba! Ulan başka bir şey isteseymişim ya. Hemen şunu bir çıkar abi. Şunu bir... Şuna aynen bir bas bakayım şöyle bir kendimizi toparlayalım ya. Bir su içelim kendimize gelelim hocam. Vah! Vah! Oba! Yalnız bu kadar bu sevdiğine göre bizi. Bir de kurşun vereydin ya. Hiç kurşunum yok benim. Ulan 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 o ne lan? Oğlum nereye gidiyorsun? Absürt. Geri geleceksin. Lan Speedy Gonzales. Yürü şuradan. Adam korkusundan nereye gitti ya?
Ha. Öyle mi? Lö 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 lö. Oğlum bu ne lan? E ben buraya nasıl geçeceğim usta? Lö lö lö. Buraya girme. Buraya girme. Oh, girmedim. Baba baba bir sen eksiktin. Sen de geldin, tam oldu, evet. Lö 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 lö. Vay baban derdine. Üstünde bir şey var mı lan? Callisto kredi çıktı. İyi, hiç yoktan iyidir. Hocam bütün gün keseceksen ben arkadaşların hepsini çağırayım buraya. Dur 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 dur. Ya bir dur, bir şeye bakacağım. Şu cesete bakacağım ya. Böyle olmaz ki, anlaşamıyoruz biz böyle. Bak. Vallahi işimiz var ha. Yürü. Burada var mı bir şey? Vallahi süper rende ya. Süper rende. <laughs> Lan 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 senin ben ağzını yüzüne. Cızıt. Hadi bay bay. Abi şunun üstünden bir daha geçer misin? Teşekkür ederim. Ee. Lulululululu. Lan geliyor geliyor, yürü yürü yürü. İyi de hocam ben tamam buraya kadar geldim de ben nereden gideceğim ya? Bir çalış lan. Lulululu. Aa! Çı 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 çı. Lan yürü lan yürü lan lan. Tüh, geriyi de göremiyorum ya. Bura ne abi?
Burası neresi lan? Adam gibi bir yere geldik ilk defa.
Elias, I made it.
Elias, başardım.
I'm at the checkpoint.
Ee, buluşma noktasındayım.
Good. Now get to the window. Tell us what you see.
Allah Allah. Ne gördüğümü mü söyleyeyim oğlum, işte güzel bir manzara var burada işte.
Oh, that's one hell of a view.
Aa hakikaten lan.
Yeah, you got the hell part right, bruh.
<laughs>
It's a big storm blowing in. You don't want to get caught in the middle of that.
Yeah, I see it. I got eyes on the hangar, too.
Aa, hangarı da görüyorum dedi.
Yeah, that's our ticket out of here.
Yeah, ran plenty of jobs out of that place.
Bizim e, çıkış biletimiz orada. Ne çok sağ ol bu. <laughs>
Feels like a lifetime ago.
We will get you back to that life. You just gotta stick to the plan. Which means you need to get your ass to the habitat dome.
Well, how, how the hell am I supposed to get there?
Oğlum oraya nasıl gideceğiz biz hakikaten?
Look, no one said this would be easy. But trust, I got your back.
What is that supposed to mean?
Tamam sen...
I used to work down there, collecting research, you might say.
Bu ne demek dedi ya?
I made some recordings.
Daha önce orada mı çalıştın sen?
The software I uploaded to your core will trigger them when you get close. Just follow them and you will get to the dome.
And then what?
I'll pick you up at the tram station. Easy peasy.
Ha, bir tren istasyonunu kaçırmadığımız kaldı ha, iyi mi?
All right. I'll be in touch.
No. No, you won't.
Ne oluyor ya?
You're going underground, man. No signal till you reach the dome.
Well, that figures.
Ne?
Is there anything else you haven't told me?
Look, just get a move on, yeah?
Bana anlatmadığın bir şey kaldı mı birader?
There should be a hatch nearby. And, uh, good luck, Jacob.
Teşekkür ederim. Gene beni yer altına gönder.
Yeah, you too.
Sen kendin üstlerde gez. Vallahi ya şu manzara gerçekten hoş bu arada. Bu arada bu hangara git dedi. Ama yerin altından gideceksin dedi. Eskiden dedi burada buraya e, e, mahkum mu taşıyorum ya? Bir şey taşıyordu yani, ilk bölümlerde de vardı. O muhabbet döndü. E, Alias dedi ki ya biz zaten e, oraya doğru gideceğiz. Ben orada daha önce bulundum. Falan filan feşmekan. Köprü altı çam çam. Burhan Karaçam. Abi ben nereden gideceğim? Aha. Ha çocuğuma benim ha. Oh mermi aldık abi. Bak bu bayağı güzel oldu. Şu mermileri bas abi. Oba. Burada bir şey var mı? O ne lan? Allah Allah. Bir şey benzer bir şey oldu ama neyse. Aa, burada işaret varmış ya. Bir saniye öyle gideceğim de sağ sol sağ sol yeni bir yol ilerliyoruz. Sen de gel kim olursan ol. Haydi bakalım. Neyse evet, mecbur oradan gidecekmişiz. Vallahi bilmiyorum ya arkadaşlar. Ee, bu beşinci bölümün sonu olabilir bu. Hazır herhangi bir çatışmaya girmiyorken. Evet, sonuna kadar değer verip izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Biz burada hemen bu Merdivenin başında, çünkü aşağısı ne alemde bilmiyorum ama kuvvetli ihtimal welcome, hele welcome diyecek halleri yok. Neyse efendim, sonuna kadar değer verip izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Ayrıca seriye göstermiş olduğunuz ilgiye de teşekkür ederim. İlk başlarda kötü başlıyoruz ama sonradan toparlıyor seri. <laughs> Neyse, bu arada bizi her zaman olduğu gibi Ankara'dan, İstanbul'dan, Gaziantep'ten, Erzurum'dan, Silifke'den, Gönen'den, Alanya'dan, Antalya'dan, Mersin'den, Adana'dan izleyen herkese ve Can Azerbaycan'dan izleyen herkese de kocaman kocaman sevgiler, saygılar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Tekrar ki videoya görüşene dek. Ciao.